Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim.
Haftalık bile video var.
Kanalımıza hoş geldiniz.
İsmail. Bugün haftalık bile video var.
İsmail sen tezgaha bak abi. Ne yapacağız? Bir gol denemesi yapacağız.
Yövmeyi vazgeçtim
Bu arada umarım bizi izleyen tüm arkadaşlarımız, herkesler iyidir arkadaşlar.
Ha, haftalıkta gidiyor.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bizlere bu şekilde destek olursanız seviniriz.
Hadi bakayım. Kapat.
Instagram adresimiz de dengesiz adam otuz beş otuz beş. Bize oradan da mesaj yazabilirsiniz.
Bunları bırakmaz. Al.
Bilginiz olsun.
İnşallah ya, dur bakalım ben bunlarla hangi...
Evet, ne yapıyoruz? Şöyle bir bakıyoruz.
Bakıyoruz, dur arkadaş dur.
Bu arada Azerbaycan'a selamlar olsun.
Hep bakıyorsun zaten.
Yurt dışından bizi izleyen arkadaşlar da vardı.
Başka bir şey yok da.
İsimleri aklımda değil ama onlara da selam olsun. Evet, Türkiye'dekiler zaten hep buradalar.
Murat'ım zarar var mı?
Abi zarar var az önceden. Bakalım bu videoda zararlarımızı kurtaracağız mı? Büyüteceğiz mi? Merak ediyorum ama Türker abi dedi ki biz bu golleri atarız. Devam edelim.
Bu işten de sıyrılırım.
Evet, evet, hadi bakalım. <laughs> Bak gülme tutuyor beni, güldürme.
Yeni o yeni, yeni oyuncu mu aldınız? Yeni forvet mi geldi?
Evet, yeni. Evet, hadi bakalım. Evet.
Yeni yeni transfer var.
Abi Hacı vardı da Hacı da bitti artık ya.
Hadi bakalım, bir golle başlıyoruz. Eyvah eyvah, yedi yedik.
Ee, abi siz kaleciyi değiştirin bence.
Türker abi birazdan diyecek bu goller hep yükseliyor, hiç düşmüyor diye.
Abi direkt kaleciyi değiştirin siz.
Evet, devam ediyoruz. altı, iki, yedi. Aleykümselam. Hoş geldin. Sağ ol, sen nasılsın? iki, üç.
Eyvallah abi.
Ne alacaksın? Al kazıyalım biz hemen hadi. Evet, devamlı müşterimiz geldi. Hemen alsın. Onun yerine biz kazıyoruz kartlarını.
Evet bizde yok.
Yok bak, onun kartlarını kazıyıver.
Bunu mu abi? Evet.
İsmail.
Kaç tane abi? Dört tane, dört tane. Dört.
Dört tane. Biz mi kazıyalım? Al. Kazıyıver hadi abi dört tane. Bakalım ne çıkacak onluklara. Evet, bir arkadaşımızın şansına hemen deneyelim. Şöyle bir bak bakalım abi. Evet, devam ediyoruz. İkinci sırada yok. Üçüncü sırada yok. Evet, maalesef yok.
Kaç oldu biletler ya? Biletler ne kadar? Abi bilet yirmi beş lira. Bunlar elli, yüz, yirmi, on hepsinden var.
Hadi bir elli bulsaydık be bu adama. Evet, iki sıra boş. Geçtik arkasına. Evet, üçüncü kartta. Hadi bir elli var mı orada? Yokmuş, otuzmuş o. Hadi bir on lira yakaladın burada.
yirmi de burada otuz.
yirmi de orada, otuz lira yakaladın buradan.
Hadi üçünü kurtardık.
Aşağıya bakıyoruz. Kartın üçünü kurtardın. Ah be, olmadı, orası olsaydı iyiydi.
otuz lira kurtardın İsmail.
otuz lira mı? İyi.
Bir tane otuzluk istiyorsan ya da nasıl yapacaksın?
yedi beş elli.
Ama para, para verdi mi?
Ha? Para vermedi daha.
Yok.
O zaman bir tane bir tane zararı var.
Mislilerini açmamışım ha.
Bak parayı verdi, al be abi. on lira oradan.
He.
Buralarda şey olursa, çarpı iki olursa o zaman daha hesaplaması kolay olur.
Bir tane de otuzluk mu? Bir tane de otuzluk kazıyı vereceğiz. kırk lira al.
elli, yüz, yüz elli, iki yüz lira var abi burada.
Buradan kırk mı alayım ben?
yüz lira.
kırk al, bir de otuzluk kazı abi onun yerine.
Onu da alırsan alacak verecek olmuyor.
Tamam.
Tamam mı? Ha.
otuz daha ikramiye çıkarsa parasını vereceğiz.
Şöyle verdim.
Ne oldu İsmail'im?
Abi dört tane gol atmış adamlar burada.
Ee, olur abi.
Evet hadi bakalım, çok güzel. Hep gol atın abicim. Paralar gelsin diyelim. Evet. Evet bir süper altın iki milyon ödüllü kartla devam ediyoruz. Bu da burada arkadaşımızın yerine kazıyoruz. Hadi bir yüz yirmi çıksın, paralı gönderelim bu arkadaşımızı.
Şans yok, şans yok.
Şans mı yok?
yüz yirmi mi o da?
altmış. Hadi bir yüz yirmi gel oradan be. Evet bin beş yüz, beş yüz, beş yüz, bin beş yüz. Hadi bir para destesi. Evet bu boş maalesef, tamam mı?
Maalesef.
Bugün şans yok demek, öyle düşün. Evet gollere devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Evet yedi tane yedik. beş yedik, altı yedik, sekiz yedik maşallah abi. Maşallah abi maşallah. Bu goller gitgide büyüyor. <laughs> Evet. Ha gayret. Devam ediyoruz. Yok abi bizi şaşırtmayacak bu. Yok. Aa, evet bir gol daha boşa geçtik arkadaşlar. Hemen diğerine geçtik. Evet üç attık, beş attık, iki attık. Ya ya ya. Evet şimdi gol yemeye devam. üç yedik, yedi yedik, yedi yedik. sekiz. <laughs> İnsan psikolojisi bozuluyor. Gol yedikçe. Evet. İkinci kartımız da boş. Geçiyoruz diğerine.
Hayırlı işler.
Sağlığa boş geldin.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Biraz bekle, senin işe bakalım.
Hemen.
Bakalım abi, evet.
Evet beş dört üç dört dört yedi. Ha gayret be. Evet.
Hayret bir şey arkadaş ya ulan. Bir tane de mi çıkmaz bu ya?
Bir tane mi çıkar? Çıkar diyordun abi sen. O da yok be. He?
Şans.
Abi nerede bulacak?
İlla ki vardır diyordun.
Şuna baksana, ikileri üçleri doldurmuşsunuz ya.
Evet.
Şansa bak ya.
Ya bir gol atalım, bir bin lira gelsin tek golden. Hadi. Eyvah eyvah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sürekli gol yiyoruz bugün. Bugün gol yeme günü gibi oldu ama umarız kurtarırız. Ha bir ikiyi gördük. Aman ha. Bak sekizi de gördük yukarılarda gene. İnşallah ikinin karşısı bir değildir.
Evet, kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. dört altı. Ha, dokuz iki attık.
Bir tane mi abi? Ver bir tane.
Hadi güzel bir şey çık. Hadi.
Dur daha fazla.
Şu boş kartları kurtaralım en azından.
Büyüktür o ya.
elliyi gördük ama.
Büyük o büyük. Çarpı.
Ah be ya. Evet, bu kendini kurtardı sadece. Hemen geçiyoruz diğerine. Evet, maşallah maşallah. Yiyoruz arkadaşlar.
Burada bir şey yok.
Sürekli yiyoruz.
Şunlar ne kadar?
Evet, dört tane yedik.
Onlar elli abi.
iki, üç,
Bir tane de bundan ver.
Bundan mı abi?
beş, dört. Ah, yedi dördü yakaladık. Hadi bir de yukarısı dokuz sekiz olsun dedim ama olmadı. Hadi be. Hadi bir güzel rakam görelim ya oradan. Evet, hadi bakalım. Evet, iki yüz elli. Hadi iki katı.
Abi şöyle
beş yüz olsun be.
Hadi iki katı.
Değil mi?
Evet. Evet, beş yüzü yakaladık buradan.
<laughs>
Çok güzel. <laughs> Evet.
yakaladınız mı?
Evet, golü attık arkadaşlar.
Zorla zorla gol attık vallahi zorla.
Şöyle bir yelpaze yapsana onu.
<laughs> Zorla.
Ha, şöyle.
<laughs>
Tamam. Evet, beş yüzü yakaladık. Devam ediyoruz.
Bizimkinde burada bir şey var mı?
Abi üç tane yedi olacak ya da üç tane bundan olacak abi.
Hadi bakalım. Evet, şöyle bir devam edelim
Burada da para desteği.
İyi iyi hadi oradan beş yüz yakaladık.
arkadaşlar. yedi yedik. sekiz, altı,
Maalesef abi.
Maalesef yok.
beş, altı, beş, dört.
Ee, şimdi zararını nerede çıkaracağız?
Devam ediyoruz. Hadi bir gol daha atalım abi be. Güzel bir gol daha ihtiyacımız var buna. Taraftar bizden gol bekliyor.
O otuz liralık var mı?
<laughs>
Bunlar abi.
Aynen.
Evet, beş altı. Yok, orada umudumuz yok gibi abi ya.
Bir tane ver.
altı yedi. Evet, goller bitti. Geçiyoruz şans yıldızına arkadaşlar. Evet, yüz T L dedik bavul. Hadi orada bakalım şöyle bir şans var mı?
Burada bir şey yok.
Eyvah eyvah.
Murat hayırlı işler.
Sağ ol abi, sana da işler.
Sağ ol. Erken mi geldin sen? Ben saate bakmadım gerçi ama.
Saat beşe geldim.
Dört oldu ya.
Hadi bir para destesi iki yüz.
Hadi be arkadaş yapma be yapma be yapma be.
Hadi. İkisi de boş çıktı. O bilet neredeydi o arkadaş? Bilet okutalım abi.
Dur onu şey var onda.
Daha iyi bileti okutalım.
beş milyar küsur para var onda.
Şey açıksa. He, işte onu okutalım dedim. Sen okutalım.
Dur şunu ayarlayalım ondan sonra dur. Dur ne çıktı dedim dur başka.
Bunda da bir şey yok.
Abi üç tanesi aynı rakam olacak şurada.
Şu öbür abinin zaten.
İşte bak sen bak. Al, al şunu da al.
Onu aldım.
Bir tane daha.
Bu boş.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ ol abi hoş geldin.
Şunları da bir abi. Alacak verecek.
dört yüz kırk dedim burası.
Evet.
Şunu bak hepsi Allah'ım yarabbim. Hep boş çıkmış lan.
Bak boş çıkmış hakikaten.
Bunu mu vereyim?
Bu var bu var. Bu da boş.
Abi top var orada dur.
Şunları ver. Tamam çok olsun ben alıyorum.
Tamam işte vereyim kaç tane istiyorsun abi.
Kendim alıyorum ya.
Rüzgar var, uçmasın diye abi. Sabah kartlar hep uçtu. Yakalayamadık, kayıp kartlar hala.
Aman ha. Bu da boş.
Bundan gidiyor ben.
Şimdi beş yüz, beş yüz elli.